Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte monitoring diyor. Bak buradan da bu arada izleyebiliyorsun. Bugün sizlerle birlikte Lethal Company'ye devam ediyoruz. Dans etmem gerekiyor oğlum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Yeni bir save açtık sıfırdan. üç günümüz var. Bak şurada monitörü görebiliyor musun?
Hangisine?
Bak burada monitörden izleyebiliyorsun.
Aa,
Şuradan sağda da sen varsın falan filan. Şimdi lock iki tane flashlight aldım bu sefer. Bir tane de maymuncuk aldım. Bakalım becerebilecek miyiz? Yani belki tek flashlight bile yeterdi ama olsun. İkimize de olsun dedim yani. Bir tane bunu aldım. Bir tane bunu aldım. Şimdi bu sende. Şunun şeyi değiştirmesi çok garip ya bu arada. Bu çok enteresan yani.
ben yine alamıyorum ya.
Mouse'u hala kullanıyorsundur inşallah.
Allah kullanıyor.
Yanlış yere baktığının peki farkında mısın? <laughs> Bak şurada şurada. Şu. Şu ya.
Tam görüyorum da niye alamıyorum?
Şu mesela dibine girmene gerek yok bak. Uzaktan alabilirsin birazcık. Şuradan. Şuradan alacaksın. Heh, aferin.
Ha.
Gel şimdi.
Yoksun bu kalbe yatsın. Şuradan çıkıyor muyduk? Ne yapıyorduk?
Aynen. Şimdi bu sefer
Tin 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 çıktık.
yine aynı şekil mi diyorsun?
Aynen. Ama nasıl zıplayacağımı anlamadım ya.
Ama sen oradan önce küçük bir demir var, ona atlayacaksın.
Eyvah eyvah.
Öyle ama sen hiç atlama.
Çok da güzel yapılmış.
Sen şu an aşağı atlamadın ki. Dur aşağı bir atlasana.
Ama nereye geliyoruz?
Az önce buradan geldik ya. Ne çabuk unuttum. Ama buradan geri dönüşü nasıl yapıyoruz acaba? O da bir hayatın bilmecelerinden işte. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum duyuyorum.
Hemen de yukarı çıkmışsın ha.
Ee, çıktık.
Gel. Giriş yapıyorum.
Evet bak.
Aa, bu sefer farklı oldu bak.
Aa,
Buna roguelike diyoruz bu tarza.
çok iyi.
Yani gerçi e, roguelike'ın bir özelliği bu. Neydi bu özelliğin adı? Özelliğin adını unuttum ya. Neyse. Use door diyoruz.
Gel.
Oh, gergin dakikalar. Bu ne? Allah.
Aha. Bir şey buldum.
Hey! Ha.
Al bunu. Tamam, gel. Sende değil mi o?
Evet.
Feneri idareli kullan bu arada.
Hiç açmadım daha.
Aferin. Tamam, şimdi ben açıyorum feneri.
Al.
Sen kapat. Gel benimle.
Benimki kapalı zaten.
Gel gel.
Ya bak mağaraya iniyoruz şu an. Sesler geliyor bak.
E, mağara bu sonuçta, ses gelir. Aha.
Bu sesi bir al.
Tamam gel.
Oo. Neredesin ya? Allah, kayboldum, kayboldum.
<laughs> Geri döndüm ya. Geri döndüm ya. Gel.
Ha.
<laughs> Çok iyi zıplıyorum.
Sağ ol.
Sen bunu da alabiliyor musun peki? Al.
Cannot dolu.
O değil ya bu. Ha. Aferin. Aha yaratık.
Ben...
Yaratık geliyor.
Allah!
Kaç.
Allah! Allah! Bismillah, bismillah, bismillah. Nereye kaçacağım? İhsan!
Gel benle, <laughs> gel benle.
Ay bismillah.
Arkamda dur, arkamda. Yaratık bizden kaçıyor, tamam gel. Aha geldi yaratık, bize geldi. Kaç kaç kaç, gel gel. Gel. Şuraya saklan. Emanet yok ki yaratığı indirelim ya. Ben ona bakacağım, sen burada dur.
Ya elimde bu. Niye bu elimde bu şey var? Değişmiyor ya be.
Geliyorlar bir sürüler. Evlerine dönüyorlar galiba. Onu bırakma, onu alman lazım. Onu taşıyacaksın yanında. O çok önemli.
Hayda.
O yani her şey o. Şu an. <laughs> Evet, bekleyeceğiz biraz. Niye?
Tamam, bekliyoruz.
Niyesi de şu. Yaratıklar kapıda. Bak hala gidiyorlar abi. Siz kaç kişilik aile bu ya? <laughs> Piknik mi yapıyorlar abi? Ne yapıyorlar? Gel şimdi yavaş yavaş tin tin. Abi bir sürü var. Oradalar. Gitmiyorlar da.
Ay, sese bak. Ay.
Benim flashlight da bitiyor.
Nereden gideceğiz? Allah Allah. Dur tövbe estağfurullah. Gel benimle. Ağ örmüş buraya. Arkanda.
Allah! Bakmıyorum arkama.
Biz yukarıdan mı çıkmıştık? Gel. Gel. Kapıya tıkla. Ha. Gel geri dönüyoruz.
Oh.
Aç gözlü olmayalım arkadaşlar. Daha fazlasını alabiliriz ama. Gel.
Ölürüz ölürüz ondan sonra.
Nereden çıkacağız?
Şuradan.
Oradan zor ya. Çıkar mı? Neredesin?
Çıktım. Çıktım.
Nasıl yaptın onu ya?
Ne bileyim vallahi ben de bilmiyorum.
Vallahi bu sefer öğrenci ustayı geçti galiba. <laughs> Sen de kabul et usta, boynuz kulağa geçti diyorsun ha.
Boynuz kulağa geçti.
Nasıl yaptın bunu ya?
Diyorum diyorum. Akıllım yaptım işte, orada bir tane yer vardı. Bak tam benim durduğum yerde bir tümsek yükseklik var. Onun üstüne çıkıyor, sonra bir daha zıplıyorsun.
Yok ya. Tümseyin üstünde ne? Ah tamam. Gel. Allah helal olsun. Biz neredendi? Buradan mı atlamıştık? Dur.
Ee,
Atlama hemen ya. Gel benimle.
abu neredesin? Hah.
İnsan gibi merdiven kullanabiliyor musun? Merdiven niye kullanmadın? Ne yaptın?
Ya bir şey olmaz. Neredesin sen ya? Ha.
Gel benimle. Pilimiz de bitiyor ya.
Benim var, benim full.
Sen çık bakalım. Emanetleri bırak üstündeki.
Nasıl bırakacağım ya?
Çık bir çık önce.
Ben full diyor, çıkamıyor.
Sen bana ver o zaman.
Nasıl?
G'ye bas. Çık. Nereden şey yapacağız bunu? Tamam şimdi buraya diğer diğer emaneti de koyacaksın hayatım. İki tane vardı ya.
Onu da koy.
Al şunu da koyayım.
Onu store'a koy, store'a.
Bunu al sen işte, sana lazım olur.
Onu üstünde kal, o üstünde kalsın o. Onu al. O sen.
Ya akıllım, ben kullanamıyorum onu. Sen güzel kullanıyorsun. Sende kalsın.
Peki. Lan pil mil takamıyoruz mu ya? Pil var sanki burada. Neyse.
Burada burada şarj aleti var. Şuraya koyacaksın herhalde.
Ya şu kapıyı kim açtı?
Bak bak şuraya koy şuraya.
Ne o? Aferin. Şarj oldu. Vallahi helal olsun.
Ya.
Sen harbiden boynuz kulağa geçmiş.
<laughs>
Tamam, al o zaman bunu. Geri attım. Şimdi. Nasıl satacağız şimdi?
Alamıyorum yine ya. Ama niye alamıyorum?
Storage ne ya? O ne demek lan? Şu kapı niye açılıp duruyor ya? Bunu nereden göndereceğiz abi? Ha.
Kargo gemisi falan mı gelecek acaba?
Lan yanlış oldu ya. Yanlış yaptım ki ben bunu abi. Yanlış yaptım. Bunu satmanın bir yolu olması lazım ya. Help dedik abi. Help de demiyor. Ay senin. Adır mı diyeceğiz? View diyor. Scan değil.
Kapı nasıl kapanıyor?
Bak geliyor, emanetler geliyor bak. Wait for ship to land diyor.
Eyvah.
O ne demek?
Bilmiyorum.
Gideceğiz mi yani? Olay o mu? Ha bitti diyor. Lazy diyor. Çok tembelmişiz. Çok paranoyakmışız. <laughs>
Hadi ya. Ayıp yani.
Aynen. De. Bize...
Ya yeni oynuyoruz. Oyun yani.
Cupboard ne ya?
Hasçelikler in the City'nin yeni bölümü geliyormuş. Çok mutluyum. altıncı bölüm.
Ney?
İnşallah iki üç saat falandır.
Bir de
Hasçelikler in the City. Onsuz geceler yanar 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 yanar.
Land mi diyeceğiz ship'i? Ne yapacağız? Biz bunu nasıl satacağız ya? Bana bunu bir anlatın. Store
Ben bakayım mı?
Other da diyemiyoruz. Yok. Bu değil ya anlaşılan. Store da diyemiyoruz değil mi? Emanetleri götürüp mü satacağız acaba ya?
Belki de. İnternetten de bakılabilir.
Cruiser diyor. Bize Cruiser ne gezer? Tamam, o zaman bunu bir şekilde bizim şeye satmamız lazım. Moons desek olmadı ha. C dedik. Ama şu elimizdekileri satamadık, o üzdü. Neyse bunları sonra da satabilir miyiz acaba ya? Bunları bilenler yorumlara yazsın. Beni duyuyor musun?
Duyuyorum tabii.
Tamam, bu videoda bu kadar olsun. O kadar yani sonuçta paranoyak maranoyak ama başarılı bir şekilde yaratıkların arasından döndük geldik.
Aynen öyle yani.
O yüzden dans etmem gerekiyor oğlum.
Aynen öyle.
<laughs>
Dans etmem gerekiyor oğlum.
Adamın da pikniği mi vardı ne vardıysa elli tane böcek girdi çıktı içeri ya. Anlamadım yani, aynı böcek mi girip çıkıyordu? O zaman görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir de abone olun.
Görüşürüz. Tabii ki like atın, yorum yapın.